Bitti mi konuşman?
Bir oturur musun bebeğim? Gel bir. Otur.
Celal bak bu halin hiç hoşuma gitmedi.
Evlen benimle.
Şaka değil mi?
Değil. Değil.
Hayır sen bunu söylemeyecektin. Başka bir şey söyleyecektin. Ben göründüğüm gibi değilimden konu buraya nasıl geldi anlamadım ben. Sen bunu söylemek istediğine emin misin?
Ben seni çok seviyorum. Benim güzeller güzelim. Seni çok seviyorum ben. Sanmam ki ben bütün hayatımı sensiz geçireyim. Mümkün değil.
Celal sen söylemek istediğinin bu olduğundan emin misin?
Evet eminim. Ne oldu?
Yok, bir şey beklemiyordum. Sadece çok.
Ani oldu, farkındayım.
Celal ben şimdi eve gideyim.
Ne?
Biz bunu daha sonra konuşalım olur mu?
Sorun mu var?
Hayır. Hayır hiçbir sorun yok.
Düşün sen üzerine, olur mu? Düşün. Benim hatam.